Benim farklı bir sorum vardı fakat az önce dediniz ki Osman Öcalan'ın T R T'ye çıkmasıyla ilgili. Sesim kısık, kusura bakmayın. Sizin döneminizde bu ülkede Habur rezaleti yaşandı. Oslo görüşmeleri yaşandı. Bunlara göz yumdunuz. Bu ülkede Kürt sorunu yoktu. AK Parti aynı anda bütün gazetelerden manşet attırarak ortaya bir Kürt sorunu oluşturdu. Ortada hiçbir sorun yoktu. Şimdi Osman Öcalan'a tepki gösteriyorsunuz ama o zaman Oslo görüşmelerini Habur sınır kapısına rezalet, Habur rezaletine tepki göstermediniz. Burada lahmacun ayran ısmarlandı o teröristlere. Kürsüye Barzani'yi çıkarttı Tayyip Erdoğan. Bunlara neden ses çıkartmadınız da şu an Osman Öcalan'a laf ediyorsunuz? Yani biz hiçbir zaman bunları zaten bünyemize kabul etmedik. Biz hükümet değiştikten sonra da bunun hesabını sormak için elimizden geleni yapacağız. Bu ülkenin içine, çünkü Atatürk'ün ülkesinin içine teröristleri soktular ve seyyar mahkeme kurdular. Siz de o dönem bakandınız, başbakan yardımcısıydınız belki de. Bunlara göz yumdunuz. Şimdi bana masum bir şekilde Osman Öcalan'ı söyleyemezsiniz ama. Göz yumdunuz çünkü bunlara. Teşekkür ederim.
Peki. Buyurun Sayın Babacan.
Şimdi birincisi Kürt sorunu yoktu bu ülkede dediniz. Ben buna katılmıyorum. Yani sizin kanaatiniz farklı olabilir ama ben katılmıyorum. Kürt sorunu bu, bu, bu ülkede vardı. Farklı niteliklerde hep oldu. Ama köklü bir şekilde çözümü bugüne kadar gerçekleşmedi. Benim kanaatim bu. Bizim parti politikamız da bu. Kürt sorunu vardır diyoruz ve biz bunu çözeceğiz diyoruz. İnanmayanlar Kürt vatandaşlarımıza sorsun diyoruz. Çünkü onlara sormak lazım. Senin sorunun var mı yok mu diye. Yoksa dışarıdan değerlendirmeler mümkün. Ya yok problem diyebilirsiniz. İnkar olabilir. Herkesin görüşüne saygı duymak gerekir. Bir. İkincisi, bu bahsettiğiniz konular, Habur'du, Oslo'ydu, bunlar hepsi o çözüm süreci denilen sürecin bir parçası, çözüm süreci. Şimdi çözüm süreciyle alakalı bir muhasebe yaptığımızda benim görüşüm şu. Çözüm süreci nihai hedefler açısından baktığınızda nihai hedefler açısından doğru bir süreçti. Ama nihai hedefler açısından baktığınızda. Fakat uygulanan yöntemlerle ilgili ciddi sorunlar olduğunu bugün görüyoruz. Geçmişe dönük bir muhasebe yaptığımızda. Oradaki sorunun özü neydi? Bizim kendi vatandaşlarımızın haklarıyla bir terör örgütünün yapacağı ya da yapmayacağı konular aynı masada müzakere meselesi haline getirildi. Yani deniliyordu ki o müzakerede, bak ben kendi vatandaşıma şu hakkı veririm ama sen de terör örgütü olarak şunu yap. Bu yanlış. Biz bugün ne diyoruz? Başta söyledim ya, ilk sorularda biz geçmişin olumlu olumsuz bütün tecrübelerinden bugün istifade ediyoruz. Geçmişte hatalar da olabilir ama geçmişte güzel şeyler de olabilir. Tarihten ders alacağız. Olumlu ve olumsuz her şeyle ders alacağız. Bugün diyoruz ki bu iki konuyu ayırıyoruz. Bugün diyoruz ki Kürt sorunun çözümü kendi vatandaşlarımızın haklarını aynen tanımaktan geçiyor.
Terör sorununun çözümü ise çok kapsamlı bir yaklaşımdan geçiyor. Kapsamlı yaklaşım sadece silah kullanmak değil. Teröristleri tek tek etkisiz hale getirerek terör sorunu bitiremiyorsunuz. Bitti mi bugüne kadar? Demek ki sadece silah gücüyle bu bitmiyor. Nasıl anlamadım?
iki bin birde şehit sayımız minimum seviyeye inmişti.
Bak bitti mi?
iki bin ikide AK Parti hükümeti geldikten sonra askerlerimizi kaybetme sayımız gerçekten çok arttı.
Bitti mi? Hayır, bitti mi? Bitti mi?
Bakın politikalar çok yanlış izlendi.
Ya sıfırlandı mı? P K K, P K K diye bir P K K diye bir örgüt hala var mı?
Ama çok minimal seviye, seviyelere indi, çift hanelere indi bir sene içinde.
P K K diye bir örgütün varlığı hiçbir zaman sıfırlandı mı?
Hayır.
Çünkü P K K dört ülkede faaliyet gösteren bir örgüttür. Bunun Türkiye ayağı vardır, İran ayağı vardır, Irak ayağı vardır, Suriye ayağı vardır. Türkiye'deki şehit sayısı azaldı diye terör bitti mi diyoruz? Böyle bir şey var mı? Kaynağı duruyor orada, kökü orada duruyor yani.
Bakın Ali Bey, terörle mücadele olur. Teröristle anlaşma olmaz. Bu şekilde hiçbir şekilde hiçbir yere varamayız.
Terörle mücadeleyi sadece silahlı mücadele diye anlıyorsanız asla çözemezsiniz. Dünyada bunun örneği yok. Bitmiyor. Bakın ben Dışişleri Bakanı iken Filipinler hükümeti geldi bizden destek istedi. Bu destek neyin desteğiydi? Kendilerinin terörist olarak adlandırdığı Güney Adaları'ndaki ayrılıkçı hareketlerin silahlı hareketleri ve o terör örgütü adı altında ya da onların tanımıyla yaptığı eylemler vardı. Bizden arabuluculuk istediler. Biz gittik, çok uzun bir çalışma ortaya koyduk. Yıllar sürdü. Ama sonunda ne oldu? O örgüt silahları bıraktı. Müslüman azınlıktı onlar. Müslüman azınlıklar daha çok hak elde etti.
Ne oldu?
Ve bugün itibariyle Filipinler'de o sorun çözülmüş durumda. Eğer silahla çözebilseydi Filipinler hükümeti niye geldi bizden yardım istedi?
Hangi sene?
İşte bu iki bin yedi iki bin sekizde benim Dışişleri Bakanlığı döneminden başlayıp sekiz on sene süren uzunca bir arabuluculuk dönemiyle bitti bu.
Bizim kendi terör sorunumuz bitmemişken başka bir ülkenin terör sorununu neden çözmeye gidiyoruz biz?
Biz büyük bir ülkeydik çünkü o zaman. Güçlü bir ülkeydik.
Önce kendi sorunlarımızı çözmemiz lazım.
Kendi sorunumuzu da çözeceğiz, başka yardım olanına da gidip yardım edeceğiz. Bu ikisini eş zamanlı yapabilir Türkiye.
Çünkü çatış...
Türkiye büyük bir ülke yani.
Bence teröristle müzakere olmaz. Kafasına sıkarsınız biter bu iş.
Bit, bitmedi bugün.
Yok, bir dakika, bir dakika. Bu, bu tip... E,
Arkadaşım maalesef kırk yıldır bitmedi. Bu kafayla da hiç bitmez. <laughs> Kafasına sıkarak bitmiyor bu iş yani.
şimdi
Çözmek için başka ülkelerle konuşmanız lazım. Çünkü kökü Türkiye'de değil bakın.
arkadaşlar.
Bu işin kökü başka ülkelerde. Başka ülkelerde bataklık devam ederken buradaki terörü bitiremezsiniz. O ülkelerle konuşmak zorundasınız. O ülkelerle bu bizim ortak düşmanımız, gelin beraber çalışmak demek zorundasınız. Bu örgütün varsa kendine göre bir varlık sebebi. O kök sebebine inmek zorundasınız. Kök sebebine inmeden çözemezsiniz. on bin tane şehit verdik, on bin tane. Bu kafayla çok daha fazla şehit vermeye devam eder bu ülke. Bitmez. Kapsamlı çalışma lazım.
Evet.
Ve bu dünyada artık çatışma çözümü denen yeni bir alan var.
Evet.
Bu konuda zihinlerimizi yenilemezsek, açık görüşlü olmazsak bu çözüm asla mümkün değil.
Deva geliyor.